Pavlus'tan Romalılara Mektup onuncu Bölüm. Kardeşler, İsraillilerin kurtulmasını yürekten özlüyor, bunun için Tanrı'ya yalvarıyorum. Onlara ilişkin tanıklık ederim ki, Tanrı için gayretlidirler. Ama bu bilinçli bir gayret değildir. Tanrı'nın öngördüğü doğruluğu anlamadıkları ve kendi doğruluklarını yerleştirmeye çalıştıkları için Tanrı'nın öngördüğü doğruluğa boyun eğmediler. Oysa her iman edenin aklanması için Mesih, kutsal yasanın sonudur. Musa, kutsal yasaya dayanan doğrulukla ilgili şöyle yazıyor.
Yasanın gereklerini yapan onlar sayesinde yaşayacaktır.
İmana dayanan doğruluk ise şöyle diyor.
Yüreğinde göğe, yani Mesih'i indirmeye kim çıkacak? Ya da dipsiz derinliklere, yani Mesih'i ölüler arasından çıkarmaya kim inecek deme.
Ne deniyor?
Tanrı sözü sana yakındır, ağzında ve yüreğindedir.
İşte duyurduğumuz iman sözü budur. İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Çünkü insan yürekten iman ederek aklanır. İmanını ağzıyla açıklayarak kurtulur. Kutsal yazı
Ona iman eden utandırılmayacak.
diyor. Çünkü Yahudi-Grek ayrımı yoktur. Aynı Rab hepsinin Rabbidir. Kendisine yakaranların tümüne eli açıktır.
Rabbe yakaran herkes kurtulacak.
Ama iman etmedikleri kişiye nasıl yakaracaklar? Duymadıkları kişiye nasıl iman edecekler? Tanrı sözünü yayan olmazsa nasıl duyacaklar? Sözü yaymaya gönderilmezlerse sözü nasıl yayacaklar? Yazılmış olduğu gibi,
İyi haber müjdeleyenlerin ayakları ne güzeldir.
ne var ki herkes müjdeye uymadı. Yeşaya'nın dediği gibi,
Ya Rab, verdiğimiz habere kim inandı?
demek ki iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur. Ama soruyorum, onlar duymadılar mı? Elbet duydular.
Sesleri bütün yeryüzüne, sözleri dünyanın dört bucağına ulaştı.
Yine soruyorum, İsrail anlamadı mı? Önce Musa,
Ben sizi ulus olmayanla kıskandıracağım, anlayışsız bir ulusla sizi öfkelendireceğim.
Diyor. Sonra Yeşaya cesaretle
Aramayanlar beni buldu, sormayanlara kendimi gösterdim.
diyor. Öte yandan İsrail için şöyle diyor.
Söz dinlemeyen, asi bir halka bütün gün ellerimi uzatıp durdum.